Lan İzmir Belediye Başkanı. Sen önce git de İzmir'i kurtar. Ben İzmirliyim. Koca kafa, Eşrefpaşalıyım. Her tarafı bok götürüyorlar. Sen nasıl kalkarsın Türk'ün atasına söversin? Sen kimsin ulan? Orada 9 Eylül var. Orada Mustafa Kemal Atatürk var. Orada sen onu anlat. Büyük zaferi anlat. Düşmanı nasıl kestik onu anlat. Atana sövme. Hambal bile olamaz bu. Bırak ki belediye başkanı olsun. Burada büyük bir zafer var. Türk milleti kendisini işgal eden emperyalizmi mağlup etmiştir. 180 bin kişi gelen Yunan işgal kuvvetinin 125 binin kafasını kesmiştir. Onu gönderen İngiltere'yi bütün emperyalistleri mağlup etmiştir. Ve unutmayalım ki orada Mustafa Kemal onu 9 Eylül'de denize döktüğü zaman 5000 askeriyle beraber teslim olan komutanını da affetmiştir. Aynı Yunanlı 6 generaliyle başbakanını idam ettirmiştir ve ihanet ettikleri için de kurşuna dizerken tersten vurmuşlardır. Bunu söylesene sen Türk milletine bunları nasıl dil uzatırsın Osmanlı'ya? Yani bu nasıl kendini bilmezliktir? Biraz sonra konuşacağız. Diyor ki İngiltere Başbakanı, tarihin getirdiği en büyük liderdir diyor kendi imparatoruna. Onun hatası yok muydu? Osmanlı Devleti de bir devletti ve devletlerin İlber Hoca'nın dediği gibi en büyük zirvesiydi Türk milletinin içerisinde. Var mıydı üç kıtaya hakim olan? Ben gittim gördüm bütün coğrafyayı. Hocayla İlber Bey'le anlattım. Gitsin okusun bakın İzmir'in tarihi. Bir kere İzmir'i kim almış? Emir Çakaber almış. 1071'de Malazgirt'i almışız. 10 sene sonra Türk donanması gelmiş. İzmir'i benim vatanımı almış. Kadifekale almış. Sen bunları anlat. Gittim 9 Eylül Üniversitesi'nde ben ders anlatırken sen neredeydin? Bire kendini bilmez. Nasıl sen Türk milletine hakaret edersin? Nasıl atana ceddine söversin? Nasıl şerefli İzmir'e kalkıp da belediye başkanlığı yaparsın? Bunu ben İzmir halkına bırakıyorum. Orada milyonlar gelmiş Mustafa Kemal'i alkışlıyorlar. Türk milletinin zaferini alkışlıyorlar. Sen atana dedene sövüyorsun. Bu ne kendini bilmezliktir. Bu kast vardır bunda. Ve bundan savcılığın bu şekilde hakkında soruşturma açması lazım hukuken. Hiç kimse Türk milletinin atasına, dedesine sövme hakkı yoktur. Hele ki bir belediye başkanı, bir siyasetin seçilmiş bir insanın Türk milletine sövme hakkı yoktur. Bu bir hakaretin ötesindedir. Kast var bunda. Kabul edemiyorum ve kendisine iade ediyorum. Benim atama dedeme kimse sövemez. Bu bir. İkinci husus, burada 1 milyon insan gelmiş. Orada bir milli haykırış var Türk milletinin İzmir'de. Yaşa Mustafa Kemal Paşa diyor. Sen diyemiyorsun onu işte. Ama ben Türk askeriyim ve söylüyorum. Gel karşıma çık istiyorsan. Ne yapmışsın bu vatana?
Sen Osmanlı'dan daha iyi biri ol bakayım. Sana koskoca bir kıta bırakmış, sana koskoca bir devlet bırakmış ve düşman gelmiş bizi işgal etmiş. Ve onun içerisinden çıkan Osmanlı'nın ordusu daha sonra Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Tarihten, nizamdan, cumhuriyetten anlamayan bir adam nasıl kalkar da 9 Eylül gibi mukaddes bir günde atama söver? İzmir'in balıkları bile isyan etmiştir buna be. Ve tarih bunun cevabını verecektir aslında. Böyle bir güzel bir günde, Türk'ün en büyük zafer gününde Yunan'ı denize döktüğümüz Ayvalık'tan, Çeşme'den kaçarken İngiliz gemileriyle kaçtığı günü anlatmıyor da neden anlatmıyorsun Mustafa Kemal'in İngiliz donanma komutanına kafa tuttuğunu? İngiltere donanması, bakın çok önemli bu, İzmir'den, İzmit'ten ve İstanbul'dan çıkmamıştı daha. Bazıları Lozan'a küfür ediyorlar. Toplar buralara çevriliydi ve savaşmadan bunları biz gönderdik. Bu Mustafa Kemal'in Türk ordusunun askeri zekası ve az önce sayın hocalarımın dediği gibi Türk devlet aklıdır. Biz on binlerin devletiyiz. Atamız dedemiz bugün gelmedi ki. Nasıl söversin Kanuni Sultan Süleyman Han? Gidiyor ki Zigetvar Kalesi 5. kalenin kısmı düşmedi diye şehit oluyor orada. 6 milyon kilometre kare çıkarmış Osmanlı'nın topraklarını. Sen atana nasıl söversin? Bu hakkı nerede buldun? Sen ne yaptın Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni? Ben görüyorum İzmir'in her tarafı leş gibi. Git bak bakalım çöpler toplanmıyor. Her taraf, git bakalım kemer altında leş gibi her yer. Bir tane belediye memuru yok. Vazifeni yapmıyorsun. Bir de kalkıyorsun Türk devletinin atasına sövüyorsun. Yazıklar olsun sana.
Evet.
Türk milleti bunun hesabını sormayacak mı senden? Sen önce İzmir'i tertemiz yap. Güzel İzmir adı bak. Güzel temiz İzmir. Utanmıyor mu? Geldi Japonyalı gitti yerden kordon boyundan çöpleri topluyor. Bu İzmir için hakarettir lan. Sen git önce İzmir'i temizle. Ondan sonra kendi atana dedene bak. Türk'ün atası da belli, dedesi de belli. Benim atam da dedem de belli. Türk milleti, Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuken ve siyaseten Osmanlı İmparatorluğu'nun devamıdır. Ve onun küllerinden çıkmış bir anka kuşudur. Yükselen bir güçtür. 21. yüzyılda dünyadaki lider devletlerden bir tanesidir. Yetişmiş insan gücüyle, her şeyiyle. Ve nasıl ki Selçuklu İmparatorluğu varsa, nasıl ki Altın Ordu İmparatorluğu varsa, nasıl ki Cumhurbaşkanlığının forsunda 16 tane yıldız varsa, Osmanlı Devleti'nin devamıdır Şanlı Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ve o da Mehmetçiğin süngüsüyle 9 Eylül'de alınmıştır. Böyle mukaddes bir günde bu şekilde bir hakareti kabul etmiyorum hocam ben.
Bir Türk evladı olarak, bir Türk askeri olarak, bir öğretmen olarak da bunun hesabını bir şekilde Türk milleti verecektir. Bu kadar söylüyorum.
Evet, <clears throat> şimdi şu noktadan devam etmek istiyorum aslında.
Cibiliyetsiz evladı seni.
Baktığımız vakit aslında yani bu milli bir konu tabii ki ama iç siyaset tarafından zaman zaman evet.
Siyasete konu edilemez hocam ya. Her şeyin üstünde bir zafer kutluyorsun sen ya. Höt dediğinde Yunan korkması lazım orada. Sen kalkıyorsun atana sövüyorsun. Bu nerede var ya? Hangi millet hoca anlattı? Ne Rusya'da gördüm ben bunu. Siz bir Almanın Hitler'e küfür ettiğini gördünüz mü? Alman değil, Avusturyalı. Bir Fransızın, duydunuz mu Napolyon'un küfür ettiğini? 24 sene savaşmış adam hep yenilmiş. Ve Fransız değil, Korsikalı. Bu öz ve öz. Nereden çıktı? Atatürk kimin subayıydı? Osmanlı İmparatorluğu'nun subayıydı ya. Ha, bunu bilmemek için tarihten, nizamdan uzak kast vardır bunda. Ama hiçbir zaman Türkiye Cumhuriyeti ve koca Osmanlı İmparatorluğu siyasi kasta malzeme edilemez. Bunu tarihte Türk milletinin vicdanına bırakıyorum ve Türk savcılarına bırakıyorum.
Evet.